Em tena haberler o.
Nun bixwin.
Bize belediye başkanı kaldı ama sen kapıya çıkman olur.
Adilcevaz'dan buraya Süphan Dağı'nın eteğine geldik. 3200 rakımlı yükseklikte pikniğimizi yapmaya geldik. Havaların sıcak olması nedeniyle çok bunaltıcı bir sıcak var bu sene. Biz pikniğimizi yapmaya geldik. Bütün arkadaşlarla beraber böyle toplanıp arada böyle kamp aktiviteler falan. Burada kar yoğunluğu var böyle. Daha erimemiş karlarımız var. Çok güzel bir hava, serinletici. Herkesi böyle bekliyoruz arkadaşları.
Kerem basma.